Hep daha iyisini istedim ve aldım.
Daha da iyisini isteyenler için 4 katlı Papya Deluxe. Çünkü daha iyisine layıksın.
Çin'de meydana gelen 8 büyüklüğündeki depremde kurtarma ekiplerinin ulaştığı ceset sayısı 35 bin. Ancak enkaz altında on binlerce kişinin olduğu belirtiliyor. Günler sonra sağ olarak kurtarılanlar olsa da artık ümitler tükenmiş durumda. Deprem bölgesinde gözyaşı ve acı hakim. Çin yönetimi dünyaya yardım çağrısında bulundu. Çeşitli yardım kuruluşları bölgeye acil yardımlar gönderiyor. Türkiye'den de Kimse Yok Mu Derneği yaşanan felaketin yaralarını sarmaya katkıda bulunmak için yardım kampanyası başlattı. Kimse Yok Mu Derneği'nin başlattığı yardım kampanyasına siz de 5777'ye göndereceğiniz SMS'le veya banka şubelerindeki hesap numaraları vasıtasıyla yapacağınız yardımlarla destek verebilirsiniz. Kimse Yok Mu Derneği şimdi bu acıyı paylaşıyor. Derneğin başlattığı yardım kampanyası vesilesiyle Anadolu insanı da dünyanın dört bir yanındaki yardım kampanyaları arasında yerini almaya hazırlanıyor. Kampanyaya ilk bağışı yapanlardan biri de Fethullah Gülen Hocaefendi oldu. Depremle birlikte zor günler yaşayan Çin halkının acılarını paylaşan Gülen, sesli ve yazılı eserlerinin telifinden elde edilen gelirden 15 bin doları Kimse Yok Mu Derneği'nin açtığı yardım kampanyasına bağışladı.
可饿，我也坚持着。
Gülen'in bu duyarlılığının Türkiye genelinde karşılık bularak pek çok insanın az çok demeden depremden etkilenen Çinlilere kendi imkanları ölçüsünde el uzatması bekleniyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Sun Guoxiang da Samanyolu Haber Televizyonu'nun Haber Ankara programına katılarak başlatılan yardım kampanyasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
It's very hard for the rescue team to reach the site of those. China and Turkey are very, very close each other, and our two peoples enjoy the historical,
Türk insanının yardımları için çok teşekkür ediyorum. Türkiye ile Çin birbirine çok yakın iki ülke. Çinliler ve Türkler ortak tarihi geçmişe sahip. Her zaman birbirimizi anlıyor, saygı duyuyor ve birbirimize yardım ediyoruz.
I should say, relationships, and always we understand each other and sympathy each other, help each other.
Bu sefer sizin insanlarınız bize cesaret ve dayanma gücü verdi.
So in this moment, of course, your people give us
Biz Türk dostlarımızın nazik ve cömert yardımlarına çok müteşekkiriz. İnanıyorum ki sizin yardımlarınızla geçici zorlukların üstesinden geleceğiz.
courage, give us strength.
Deprem bölgesindeki insanlarımız daha iyi imkanlara kavuşacaklar.
As I always taught to people, I say.